Şöyle bir hayal edin. Mars'ta yaşamak, kulağa bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi geliyor değil mi? Ama ya değilse, acaba bir gün o kızıl gezegen bizim yeni evimiz olabilir mi? Hadi gelin, bu fikrin ne kadar gerçekçi olduğuna beraber bakalım. Hani bazen olur ya, her şeyi bırakıp gitsem dersiniz, işte o gideceğiniz yer bambaşka bir gezegen olsaydı. Mesela Mars. Peki bu kaçış hayali ne kadar ayakları yere basan bir plan? Gelin bir görelim. Tamam, Mars'a gitmeye karar verdik diyelim. İyi güzel de nasıl gideceğiz? Çünkü daha ilk adımda, yani yolculuğun kendisinde bizi devasa bir engel bekliyor. Ve bu yolculuk öyle bildiğiniz yolculuklara hiç benzemiyor. Şöyle düşünün, Mars'a giden bir otobüs var ama durağı sürekli yer değiştiriyor. Çünkü hem Dünya hem de Mars Güneş'in etrafında farklı hızlarda dönüyor. Bu yüzden bazen birbirimize yaklaşıyoruz ki bu en iyi senaryoda bile elli altı milyon kilometre demek. Bazen de tam tersi. Aramızdaki mesafe dört yüz milyon kilometreyi aşıyor. E hal böyle olunca yolculuk planı da baştan aşağı değişiyor tabii. Peki bu kilometreler yolculuk süresine nasıl yansıyor? İşte işin inanılmaz kısmı burada. Eğer gezegenlerin konumunu tam denk getirirsek en iyi ihtimalle kırk günde oradayız. Fena değil, değil mi? Ama ya zamanlamayı kaçırırsak o zaman yolculuk dokuz buçuk aya kadar çıkabiliyor. Neredeyse bir yıl. Sadece bu bile bize Mars'a gitmenin hadi atlayıp gideyim demek olmadığını, milimetrik hesaplar gerektirdiğini gösteriyor. Diyelim ki o uzun yolculuğu atlattık. Kırmızı toprağa ayak bastık. Harika. Peki ya şimdi? İşte şimdi daha ilk saniyede en temel, en hayati sorunla yüzleşiyoruz. Nefes almak. Mars'taki o ilk nefes meselesi. Ve işte o an milyarlarca dolarlık o soru geliyor. İndik de nasıl nefes alacağız? Sakın ha aklınızdan bile geçirmeyin o kaskı çıkarıp şöyle bir Mars havası çekeyim demek. O alacağınız ilk ve son nefes olurdu. Neden mi? Çünkü Mars'ın atmosferi tabiri caizse tam bir zehir kokteyli. yüzde doksan beşi karbondioksit. Yani soluduğunuz an işiniz biter. Ama hepsi bu değil. Atmosfer o kadar ince, basınç o kadar düşük ki dünyadakinin yüzde biri bile değil. Bu ne demek biliyor musunuz? Kaskınız olmadan dışarı çıksanız kanınızdaki gazlar kaynamaya başlardı. Evet, yanlış duymadınız. Kaynamaya, yani affı yok. Tek bir hata ve oyun biter. Neyse ki insan zekası bu ölümcül soruna da bir çözüm bulmuş. Adı MOXIE. Bu NASA'nın geliştirdiği inanılmaz bir alet. Aslında bir tür sihirbaz gibi çalışıyor. Mars'ın o zehirli karbondioksitini alıyor ve onu bizim için hayati olan tertemiz, solunabilir oksijene çeviriyor. Resmen yoktan var ediyor. Ama durun, MOXIE'nin yaptığı sihirbazlık bununla da bitmiyor. Ürettiği bu oksijenin bir başka, en az nefes almak kadar hayati bir görevi daha var. Nedir o? Roket yakıtı. Yani MOXIE sadece bizi hayatta tutmuyor, aynı zamanda olur da bir gün tamam bu kadar macera yeter dersek dünyaya dönüş biletimizi de basıyor. Tamam, nefes alabiliyoruz. Harika. Sırada ne var? Artık hayatta kalma modundan çıkıp yaşama moduna geçme zamanı. Yani kendimize bir ev kurmamız lazım. Mars'taki yeni yuvamız nasıl olacak? Nefes tamam. Peki karınlar nasıl doyacak? İşte burada başka bir devasa sorunla karşılaşıyoruz. Çünkü Mars'ta öyle bereketli topraklar falan yok. E ne yiyeceğiz? Mars'ta menüde ne var bakalım mı? Çözümümüzün adı hidroponik.
Yani topraksız tarım. Bitkileri besin dolu özel solüsyonlarda yetiştiriyoruz. Kulağa harika geliyor ama bu teknoloji bile bütün ihtiyacımızı karşılamaya yetmiyor. Hesaplara göre yiyeceğimizin sadece yüzde yirmisini yani beşte birini Mars'ta üretebiliyoruz. Geri kalanı mı? Onlar milyonlarca kilometre öteden dünyadan gelen kurutulmuş, paketlenmiş gıdalar olacak. Yani sofradaki her beş tabaktan dördü konserve gibi bir şey. Peki nerede yaşayacağız? Burada önümüzde iki ana seçenek var. Ya yüzeyde kalıp şişirilebilir pratik binalarda yaşayacağız ya da yerin altına ineceğiz. Tünellere, mağaralara sığınacağız. Neden yeraltı diye sorarsanız cevap Mars'ın en sinsi tehlikesinde gizli. Radyasyon. Yüzeydeki yapılar kolay kurulur ama radyasyona karşı savunmasızdır. Oysa yerin altı bize doğal bir kalkan sunuyor. Bu radyasyon ne kadar ciddi bir tehlike mi? Şöyle söyleyeyim. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki radyasyon seviyesi bile astronotlar için büyük bir risk. Mars yörüngesindeki seviye ise oranın tam iki buçuk katı. Evet, iki buçuk. Bu uzun vadede kanser riskini tavan yaptıran bir durum ve Mars'ta kalıcı bir koloni kurmanın önündeki en büyük engellerden biri. Hayatta kalma meselelerini bir kenara bırakalım. Peki Mars'ta sıradan bir gün nasıl geçerdi? İşte burada işler iyice tuhaflaşıyor. Çünkü alışık olduğumuz her şey ama her şey değişiyor. İşte size yeni hayatınızın karnesi. Günler fena değil. Dünyadan sadece kırk dakika daha uzun. Biyolojik saatimiz buna kolayca alışır. Ama bir Mars yılı bizim neredeyse iki yılımıza denk geliyor. Yani doğum gününüzü iki kat daha uzun bekleyeceksiniz. Ortalama sıcaklık ise eksi elli beş derece. Antarktika'dan bile daha soğuk ve en acayibi yer çekimi. Vücut ağırlığınızın sadece üçte birini hissedeceksiniz. Sanki sürekli suyun içindeymiş gibi. O eksi elli beş derecelik ortalama sıcaklık sizi aldatmasın sakın. Bu sadece ortalaması. Kışın kutuplara giderseniz termometreler eksi yüz elli üç dereceyi gösterebilir. Eksi yüz elli üç. Hayal bile etmesi zor. Yani dünyada yaşadığınız en ama en soğuk kış gecesi bile Mars'ın yanında sıcak bir yaz akşamı gibi kalır. Gariplikler bunlarla sınırlı değil tabii. Gökyüzüne baktığınızda güneşi olduğunun yarısı kadar göreceksiniz. Bazen haftalar hatta aylar süren, bütün gezegeni kaplayan devasa toz fırtınaları kopacak ve tüm elektronik sistemleri felç etme riski taşıyacak. Ve belki de en tuhafı, yürümeyi baştan öğrenmeniz gerekecek. Evet, bildiğiniz yürümeyi. O düşük yerçekiminde beyninizin ve kaslarınızın o basit adımı atabilmek için her şeyi yeniden programlaması gerekecek. Peki hep biz mi Mars'a uyum sağlayacağız? Ya Mars'ı kendimize benzetirsek? İşte bu noktada bilim kurgunun en büyük, en cüretkar hayali sahneye çıkıyor. Terraforming, yani bir gezegeni dünyalaştırmak. Mars'ı ikinci bir dünya yapmak. Tabii bu öyle on yirmi yılda olacak bir iş değil. Bu bin yıllık bir plan. İlk adım gezegeni ısıtmak. Bunun için dışarıdan amonyak buzu gibi sera etkisi yaratacak maddeler getireceğiz. Gezegen ısındıkça kutuplardaki donmuş karbondioksit yani kuru buz eriyip bir atmosfer oluşturmaya başlayacak. Bu yeni atmosfer basıncı sayesinde yerin altındaki donmuş sular da yüzeye çıkıp sıvılaşacak. Sonrası ise sabır işi. Milyonlarca bitki ekecek ve onların ve su buharının yavaş yavaş yüzyıllar içinde atmosferi oksijenle doldurmasını bekleyeceğiz. Ve bu bin yıllık sabrın sonunda ne mi olacak? İşte o zaman bir gün Mars'ta gökyüzüne bakıp yağan yağmuru, yağan karı izleyebileceğiz. O gün gezegen mühendisliği tamamlanmış olacak. Hava durumu olan, bulutları olan, Yaşayan, nefes alan ikinci bir yuvamız olacak.
Peki tüm bunları dinledikten sonra ne düşünüyorsunuz? Mars'ta yeni bir hayata başlamak ister miydiniz? Yoksa bütün bu enerjiyi, bu çabayı zaten elimizde olan bu biricik mavi gezegenimizi korumak için mi harcamalıyız? Yeni bir başlangıç mı yoksa yuvamızı kurtarmak mı? Belki de neslimizin cevaplaması gereken en büyük soru bu. Karar sizin.